Selamünaleyküm. Şu an Belisırma'daki tam vadinin restoranların olduğu noktadayım. Buradan sizlere öyle güzel videolar çekiyorum ki arkadaşlar. Bakın. Buradan tarihi mekanları, gizemli evler videosu olarak yol kat edeceğim bisikletle. Hadi gezerek gidelim. Biraz hava karanlığı ama gene de bize görsellik veriyor. Çünkü vadinin içerisinde videolar çektim. Bu vakte kaldık. Şimdi buradan ta yukarıya doğru yol kat edeceğim. Yaklaşık rakım yukarıda 1300'dü. Burası bu yükseklik diyor 1150 diyor. Dur bakalım yukarıya çıkınca kaç olacak? 150 metre falan aşağıdayım şu an. Belisırma 150 metre yukarıda. Vadinin işi. Burada da tarihi mekanlar varmış. Ama işte Kaya Camii, işte gidilecek alanların krokisi, Güzel Yurt ok işaretiyle görsellik yukarıyı gösteriyor. Buradan patikalardan çıkıp gideceğim. De çıkarken de bisikletin üzerinde boş durmayayım sizlere. Burada vadi pansiyon varmış. Bakın kapı girişi burada. Burada dolu gizemli evler videosu var. Bunları içerikli gezmek gerekiyor. Şuradan yolu uzatmayayım. Oradan şuradan çıkayım. Maalesef dişli araya sıkıştırdım. Düzeldi. Yürümekten gene de bisiklet sürmek bana kolay geliyor. Şimdi 150 metre yukarı çıkacağım. Burası dik bir yokuş. Arabalara oyuncak gibi. Evet.
İnerken şu sokağa çıkmıştım ama vaktim dar olduğu için oradan geçmedi. Hadi bakalım. Oh, yoruldum. Nefesim çıkabilir. Şu an 26 metre çıkmış. Oh. Vay. Oh. Şurada biraz dinlenip. Oh. Ali Ağa Kilisi uzun videosu da var. Bezirhane'de var. İkisi beraber zaten. Şu alanda. Oh. Yoruldu. Kusura bakmayın. <coughs> Burası. Oo. Kaç metre çıkmışım? Bakalım. 32 metre. Evet. Şu an 32 metre aşağıyı görüyor. Bu taraf biraz daha derin. Çünkü restoranların durduğu yer biraz da. Bakın. Melendiz çayı görselliği bu şekilde. Hava karanlamaya az kaldı. Sokak lambalarını görüyorsunuz. Hadi biraz daha yol kat edelim. Şu gizemli evleri sadece sokak çekimi oldu. Daha ileriye gitmez zaten. Şurada bitiyor. Orada da videoyu sonlandırıp size bugünlük veda edeceğim. Bakın. Bakın burada da gizemli ev ve vadi. Oh. İnanın çok güzel oldu.
Belisırma'da eski Belisırma. Bak burada da var. Şimdi dik bir yokuş iniş yapıyorum. Tekrar çıkış var. Sağlı sollu da tarihi evler var. İki elle tutmasam korkuyorum düşerim diye. Çünkü hızlandım. Uçuyorum. Evet. Her inişin bir çıkışı var. <laughs> İniş güzel her zaman için. Çıkışlar zahmetli. Zahmet rahmettedir. Güzel anlarını aklına getirsen bu yokuşlar kolay çıkılır. Çünkü vadide gezmek bisikletle harikaydı. Bir dişli daha var herhalde. Tamam, yumuşadı. Şurayı çıkalım. Videoyu sonlandıralım. Bakın. Evet. Dik yokuşu çıktım. Oh, yoruldum. Neymiş böyle? Bakın. Manzara bu şekilde. Ah, kusura bakmayın. Bayırı görün. Burası öyle dik ki, öyle gözüktüğü gibi değil. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.